Var.
Oo, filizlenmeye başlamış. Kırmızı domatesleri şimdi toprağa bu şekilde atmıştık. Gübreli toprağı elimizle bu şekilde düzeltiyoruz. Üzerine de yine gübreli topraktan kapama yapacağız.
Sulamasını.
Sonra sulamasını yapacağız. Bu şekilde atıyoruz fideleri. Bu ne anne?
Bu, bu cinsi saat domates yazmışız.
Hangisi? Ha, domates. Tamam.
Dışarıdan gelen.
Pembe domates olabilir. Bu şekilde domatesleri atıyoruz toprağa. Sonrasında şu şekilde karıştırma yapacağız. Ve üzerine toprak atacağız.